12. yüzyıl İngiltere'sinin uykulu Woolpit köyünde tarlada çalışan köylülerin 1150'li yıllarda karşılaştığı manzara, tarihin en tuhaf ve açıklanamayan gizemlerinden birini başlattı. Topraktan çıkmış gibi duran, tamamen yeşil tenli, bilinmeyen bir dilde konuşan iki çocuk. 12. yüzyılın ortalarında Suffolk'taki Woolpit köyünün sakinleri, kurt çukurlarının yakınında insanlığa dair bilinen her şeyi altüst eden bir keşifle şaşkına döndü. İki küçük çocuk, bir erkek ve bir kız, tenleri tuhaf bir yeşil renkteydi ve daha önce duyulmamış bir dilde konuşuyorlardı. Köy halkı onları hemen yakındaki Richard de Calne'nin evine götürdü. Çocuklar ne yiyor, ne içiyor, sadece taze toplanmış çiğ fasulyeye ilgi gösteriyorlardı. Zamanla çocuklar Hristiyan geleneklerine göre vaftiz edildi ve yavaş yavaş normal yiyeceklere alıştıkça tenlerindeki yeşil renk solmaya başladı. Ancak ne yazık ki erkek çocuk kısa süre sonra hastalanarak hayatını kaybetti. Kız çocuk ise Woolpit'e adapte oldu. İngilizce öğrenerek St. Martin ülkesi adını verdiği güneşsiz, alacakaranlık bir yeraltı diyarından geldiklerini, yollarını bir çan sesiyle şaşırıp bizim dünyamıza düştüklerini anlattı. Woolpit'in yeşil çocuklarının hikayesi o günden bu yana tarihçiler, folkloristler ve komplo teorisyenleri arasında hararetli tartışmalara yol açtı. Kimileri bunu arsenik zehirlenmesi veya klorofil bazlı bir diyetin sonucu oluşan anemiye, kimileri ise kayıp bir topluluğun veya tarlalarda terk edilmiş çocukların yanlış anlaşılmasına bağlıyor. En cüretkar teoriler ise onların paralel bir evrenden ya da yeraltı dünyasından gelmiş olabileceğini iddia ediyor. Bu gizem asırlardır açıklanamazlığını koruyor. Bu ve daha fazla tüyler ürpertici tarihi sırrı keşfetmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.